Selamun Aleyküm Yeni Asya Gazetesi kıymetli okuyucuları ve bizi dinleyen kıymetli misafirler. Yeni Asya Gazetesi ile hangi ortamda nasıl tanıştığımı ve e, birlikteliğimizi anlatan kısa bir konuşma yapacağım. bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş eğitim öğretim yılı döneminde Trabzon Lisesi ikinci sınıfta okurken Risale-i Nur'ları tanıdım. Lise ve eğitim enstitüsü bitene kadar Risale-i Nur dershanelerinde kaldım. Yeni Asya Gazetesi ile tanışmam tam da bu devreye rastlamaktadır. Onunla tanışmamızın enteresan bir hikayesi var. Nurları tanıyalı henüz beş altı ay olmuştu. Hemen hemen ilkokul beşten itibaren okumayı, araştırmayı, yazmayı seven bir yaratılışa, bir fıtrata sahiptim. Dershanede kalırken iki kişilik bir odaya beni vermişlerdi. Oda arkadaşım, daha doğrusu abi dediğim kişi, üniversitede okuyan bir arkadaştı. Ben Nurları tanımadan önce komünist, materyalist bir ideolojinin aşırılıklarından, aşırı ortamlarında bulunmuş birisiydim. Sanırım benim Nurları daha iyi öğrenmem, anlamam, tanımam için beni Müdebbir abinin odasına vermişlerdi. Bir gece uykudan uyandığımda oda arkadaşım Müdebbir abinin bir gazete okuduğunu fark ettim gece yarısından sonra. Gazeteyi okuduktan sonra yatağının altına sakladı. Merak etmiştim. Çünkü dershanede gazete okuyan yoktu. İkinci gece uyur gibi yaptım ve müdebbiri yorgan altından takip etmeye başladım. O benim uyuduğuma kanaat getirmiş olmalı ki yatağın altından bir gazete çıkardı, okudu ve yine aynı yere sakladı. Üçüncü gece yine aynısı oldu. Üçüncü gecenin sabahında Müdebbir abi okula gittikten sonra kapıyı kilitledim, döşeğin altından biriken gazeteleri çıkardım. Yeni Asya Gazetesi yazıyordu başında. Birkaç tanesini okudum gazetelerden. Bu dini bir gazeteydi. Ve üstelik baştan sona Bediüzzaman, Risale-i Nur ve buna mümasil dini konulardan bahseden yazıları vardı. Beni bir merak sardı. Bu gazete Nurcu bir gazeteydi. Ve gece on ikiden sonra gizli okunuyordu.
Akşam okuldan dönüşte müdebbire, aynı odada kalıyorduk, sordum. Sen gece bir gazete okuyorsun ve bu gazeteyi saklıyorsun. Bunu bana izah et. Bu gazete cemaatin çıkardığı bir gazeteydi ama ders salonuna ve başka odalara girmesine müsaade yoktu. Ama dedi, sen odada oku ve yatağın altına koy. Ders salonuna ve diğer odalarda kimseye gösterme. Garip bir durumdu bu ama olsun, benim okumama müsaade etmişti. Evet, Yeni Asya gazetesiyle tanışmış oldum. O beni sevdi, ben onu sevdim. O günden beri kırk altı yıldır hiç ayrılmadık Allah'a şükür. O lise yıllarında Yeni Asya gazetesine şiirler yazıyor, gönderiyordum. Haber yazıp gönderiyordum ve yayınlanıyordu. Kerim Karahanlı, Ozan Nurhaki, Aşık Nurhaki, Nurhak Başkonuş mahlaslarıyla şiirler gönderiyordum, yayınlanıyordu. Yeni Asya'ya öyle sevdalanmıştım ki okul bitip yazları köye gittiğim zamanlarda bile ondan ayrı kalamadım. Dolmuşlar vardı köy garajından köyümüze giden. Eskiden köye kamyon giderdi. Daha sonraları minibüs gitmeye başladı. Köyümüz bir e, dağ köyü, bir orman köyüydü, şehre uzaktı. Köy garajının yanında, Kahramanmaraş'ta bu, küçük bir gazete e, de satan bayi vardı, büfe vardı. Onunla tanıştım. Ali Köleoğlu. Allah ona selamet versin. Halen hayattadır, yaşlıdır. Allah ondan razı olsun. Dedim ki, tanıştım onunla. Ali abi <clears throat> bana Yeni Asya gazetesini ayırıp biriktirir misin? Ve şu garajdan Fenk köyüne giden kamyon veya minibüs hangisi olursa, bir haftalık olur, on beş günlük olur. Bunları biriktirip bana gönderir misin? Ben Maraş'a yolum düştüğünde bir ay sonra olur, iki ay sonra olur, yaz tatili sonunda olur. Ne zaman gelsem ben sana gazetelerin parasını öderim. Kabul etti. Allah razı olsun. Köy garajı yakındı. Ali Köleoğlu, o bayinin, o büfenin sahibi, on beş güne bir, bazen haftada bir gazeteleri getirir köy garajından bizim köye giden minibüse verir, üzerine Atilla Yılmaz ismini yazar gönderirdi.
Öyle ki köye minibüs geleceği saatlerde köy meydanına gider, Yeni Asya'nın yolunu gözlerdim. O bana bir tomar gazete verirdi <coughs> ve oturur gazetelerimi okurdum. Şimdi lise ikinci sınıftayım, Trabzon Lisesi. Bir tane öğretmenimiz var. E, o dönem yani e, bunlar seksen öncesi dönemler, e, siyasetin, ideolojinin, sağ sol kavgalarının çok yoğun yaşandığı yıllar. Anarşi dönemi yılları. E, ben tabii Risale-i Nur'u tanıyalı beş altı ay olmuş. E, bu arada okulla ilgili veya e, öğretmenlerle ilgili menfi gördüğüm durumları Yeni Asya gazetesine gönderiyorum haber olarak. Ve altına da ismi mahfuz diye yazıyorum. Bir öğretmenimiz e, ile ilgili bu sınıfa geldiğinde derste küfürbaz birisiydi. Yani e, mukaddes değerlere alenen küfrediyordu. Ben de bunu haber yaptım. Yeni Asya gazetesine gönderdim. Yeni Asya gazetesiyle birlikte o gün yayınlanan Tercüman gazetesi vardı. Ona da gönderdim. Sabah gazetesi vardı. Sanıyorum e, bir cemaatin veya Süleymancıların olabilir. E, onlara da gönderdim. Bunlardan iki tanesinde özellikle de Yeni Asya'da bu haber yayınlandı. Trabzon Lisesi'nde falan derste falan öğretmen isim olarak veriyor. E, derste ders anlatırken e, haşa haşa yani Allah'a, mukaddes değerlere e, küfrediyor, aşağılıyor, hakaret ediyor gibi bir haber yayınlandı. Aradan bu haberin yayınmasından e, bir hafta sonraydı. O hocanın dersi var, sabahın ilk saatleri. E, sınıfta da e, yani o dönem mesela devrimci öğrenciler var, ülkücü öğrenciler var e, ve Yeni Asya Risale-i Nur okuyan bir ben varım. Herkes bunu biliyor. Hocalar da bilirdi zaten. Derse giren öğretmenler. Ha şunu da söyleyeyim. Yani on iki Eylül ihtilali öncesi e, bu memlekette gerçekten devrimci devrimci gibiydi, ülkücü ülkücü gibiydi. E, Nurcu cemaat mensupları kendi cemaatinin aidiyeti noktasında gerçekten inanmış insanlardı. Dava adamlarıydı. E, kan olmasaydı, gözyaşı olmasaydı, silah kurşun olmasaydı, terör anarşi olmasaydı gerçekten inanmış insanların e, olduğu bir camiaydı, bir memleketti, bir toplumdu.
Öğretmen derse girdi. Ders kürsüsüne geçti, sınıfa baktı. Dedi ki ben dedi derslerde dedi e, mukaddes değerlere, İslami değerlere küfrediyormuşum, hakaret ediyormuşum, alay ediyormuşum. Bunların hepsi yalan, bunları kim uydurdu? Bunu kim gazetelere verdi? Kim gazetede yayınlattı? Diye sınıfa konuşmaya başladı. Ama arada bir de bana bakıyor. Lise ikinci sınıf. Kimse çıksın, kendini gizlemesin, saklamasın. Esip yağıyor. Ben de oturduğum yerden elimi bile kaldırmadan dedim ki, demek ki böyle yapıyormuşsunuz ki yayınlanmış dedim. Bana baktı. Kalk Maraşlı, tahtaya gel dedi. Kalktım, tahtaya vardım. Dedi ki ben böyle mi yaptım? Bunu sen mi gönderdin? Ya benim gönderip göndermem mesele değil dedim. Yani böyle yapmasanız yazmazlardı herhalde dedim. Dersi terk et, çık dışarı dedi. Şimdi onu söyleyeceğim. O dönem böyle meşhur parkalar var öğrencilerin giydiği. Böyle ayakkabılarımızın, kunduraların veya bot giyiyorsak onların altında üç tane küçük demir parçaları çakılı olurdu ki e, yürüdüğün zaman ses çıkarsın. Sınıfın e, şeyi de zemini de tahta kaplamaydı. Bu bana çık dışarı dedi ya, ben de ceket düğmem iliksiz, ayaklarımı yere hızlıca basarak vurarak tak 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 kapıyı açtım. Çıkarken de son sürat geri çektim. Kapı şırlak diye kapanınca Trabzon Lisesi'nin o sınıfının olduğu koridor adeta inledi. Ve çıktım, geri döndüm kapıdan ki arkamdan ne söyleyecek? Yani kavga hazır. Arkamdan çağırıyor. Sınıfa diyor ki bu ne büyüklenme, bu ne gururlanma. Büyük Allah'tır oğlum, büyük Allah'tır diye bağırıyor. Dedim işte bu bir zafer. Allah'ın büyüklüğünü kabul eden bir konuma geldi. Bu Yeni Asya gazetesinin sayesinde olan bir olaydı. Elhamdülillah bunun gibi Yeni Asya ile birlikte yaşadığımız onlarca hatıralarımız var. Bir anekdot geçeyim dedim. Peki Yeni Asya gazetesinin önemi neydi?
Memleketin siyasi ve içtimai havası ve hayatı çalkantılı olduğu dönemlerde Yeni Asya Gazetesi Risale-i Nur okuyanların, Nurcuların içtimai ve siyasi yol haritasını Bediüzzaman Said Nursi'nin görüşleri doğrultusunda kamuoyuna ve Risale-i Nur okuyanlara Bediüzzaman'ın sosyal hayattaki yol haritasını duyuran, ilan eden, neşreden tek gazete olmasıydı Yeni Asya'nın önemi ve halen bu tek gazete oluş hali devam etmektedir. Bediüzzaman'ın davasını dava edinen, Bediüzzaman'ın meslek ve meşrebini kendisine kılavuz edinen yegane Nurcu yayın organıdır Yeni Asya Gazetesi. Bediüzzaman'ı ve davasını kamuoyuna duyuran tek yayın organı Yeni Asya Gazetesi'dir. Yeni Asya Gazetesi Nurcuların sesidir. Dolayısıyla Yeni Asya benim gazetemdir. Yeni Asya benim sevdamdır. Yeni Asya benim kırk altı yıllık yol arkadaşımdır. Beni komünizmin, materyalizmin, devrimci ideolojinin kopkoyu karanlığından alıp kurtaran, beni tevhid-i ilahi, vahdaniyet ve Allah'la buluşturan Bediüzzaman Said Nursi benim için nasıl bir kara sevda ise onun basındaki yegane temsilcisi Yeni Asya Gazetesi de benim sevdamın adıdır. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.